Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde dörtgenler ve çokgenlere geçiş yapacağız. Şimdi çokgen ne demek? Önce tanımlarına bakalım, daha sonra soru çözümlerine geçeceğiz. Şimdi çokgenler dediğimiz kavram ne demek? Önce bir tanımına bakalım. Şimdi diyor ki çokgenler n eleman doğal sayıların elemanı olsun ve n en az üç kenarlı olacak. Yani üç ve üçten büyük olabilir diyor olmak üzere. Aynı düzlemde ardışık üç tanesi doğrusal olmayan, yani doğrusal olursa zaten üçgen, dörtgen, beşgen oluyor. Doğrusal olmayan A bir, A iki, A N noktalarını diyor ki A bir, A iki, A iki, A üç, A N, A bir şeklinde birleştiren doğru parçalarının birleşimine ben çokgen diyorum. Yani bunlar benim her biri birer doğru parçam. Bunlar birleştiğinde işte üç kenar birleştiğinde üçgen oluşturuyorum. Dört kenar birleştiğinde dörtgen oluşturuyorum. Beş kenar birleştiğinde beşgen oluşturuyorum. Adı üstünde çokgen en az üç kenarlı, üçten daha fazlası olabilir diyoruz. Şimdi özelliklerine bakacak olursam diyor ki ilk özelliğim A bir, A iki, A üç, A N noktalarına ben çokgenin köşeleri diyorum. Yani bu ne demek? Bakın burada şeklimiz var. Buradaki A bir, bakın A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, işte devam etseydik A altı, A yedi gördüğümüz her nokta benim köşelerim olacaktı dedik. Ee, ilk özelliğimiz de onu söylüyor. İkinciye bakalım. Diyor ki A bir, A iki doğru parçası, A iki, A üç doğru parçası, aynı bu şekilde giden A N, A bir doğru parçalarına çokgenin kenarları diyorum. Kenar dediğim noktalarım mesela şurası A bir, A N, işte A bir, A iki benim bir kenarım, A iki, A üç benim bir kenarım, işte A üç, A dört bir kenarım, A dört, A beş benim bir kenarımdır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü özelliğimize bakacak olursak diyor ki bana çokgende bir kenarın uç noktalarını komşu köşeler, yani ikisinin arasındaki köşe benim komşu köşelerim oluyor. Aynı şekilde diyor ki bana e, kesişen iki kenara da komşu kenarlar diyorum. Zaten yanındaki şekilde gözüküyor. Şimdi diyor ki dördüncü özelliğimde bir çokgenin komşu olmayan iki köşesini birleştiren doğru parçası benim neyimmiş? Köşegenim. Köşegen adı üstünde köşeden köşeye çizilir arkadaşlar. Mesela A birden A dörde çizebilirim. İşte A ikiden A beşe çizebilirim. Dediğim gibi köşeden köşeye, istediğiniz köşeden köşeye çizebilirsiniz. İşte A üçten A n'e çizebiliriz. Bu şekilde bir sürü köşegen bulabiliriz. Diyor ki bana çokgenler kenar sayılarına göre adlandırılır. Evet, zaten söylemiştim, demiştim ki üç kenarı olan çokgene üçgen demiştik. Üçgen Bakın çizdik. üç tane kenarı var. Evet, aynı şekilde işte üç tane köşesi var. A, B, C diye adlandıralım. üç tane de köşem vardır ve ben bu şekle üçgen diyordum. Diyor ki dört kenarı olan çokgene dörtgen denir. Dörtgenler e, dikdörtgen, paralel kenar, bir sürü e, alt başlığı vardır arkadaşlar. Beş kenarı olan çokgene beşgen diyoruz. E, en kenarı olan çokgene de engen diyoruz. Demiştik ki zaten hani altı olursa altıgen, yedi olursa yedigen, sekiz kenarı olursa da sekizgen diye adlandıracağız arkadaşlar. Şimdilik bu kısım bu kadar. Ee, birazdan çokgenin iç açıları nedir, dış açıları nedir bunları anlatacağım. Ee, o şekilde devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi çokgenin açıları neymiş, nasıl bulunuyormuş bakalım. Çokgenin açıları diyor ki bir çokgenin komşu kenarlarının oluşturduğu çokgenin iç bölgesindeki açılara iç açı diyorum. Yani iç bölgesindeki açıya iç açı diyorum. Aynı köşegenden geçen iki kenardan birinin uzantısıyla diğerinin yaptığı açıya da dış açı diyorum. Mesela şurada hemen soruda göstereyim. Şuradaki açım benim iç açı, buradaki açım benim dış açı olarak görebiliriz arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana en kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülüyle bulabiliriz diyor. Nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Diyor ki en kenarlı bir çokgenin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. İç açılarının ölçüleri toplamını buradan buluyorum. Dış açılarının ölçüleri toplamı sabittir ve üç yüz altmış dereceye eşittir diye söyledik. Şimdi nasıl bulacağım? Örneğime bakalım. Diyor ki on kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamını bulunuz. Şimdi ne diyor? İç açıları, dış açıları sabit demiştik. O halde formülümüzü yazalım. N eksi iki çarpı yüz seksen dedim. Şimdi bana kaç kenarlı olduğunu söylemiş. Bu arada n dediğimiz şey kenar sayısına eşit. Onu da unutmuyoruz. N kenar sayısı olduğuna göre on kenarlı diyorduk. on eksi, pardon, on eksi iki çarpı yüz seksen dedik. ondan iki çıkarsa sekiz çarpı yüz seksen, bu da bin dört yüz kırka eşittir arkadaşlar. Yani on kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamının ölçüsü neymiş? bin dört yüz kırk dereceymiş diye yazabiliriz. Şimdi bakın bir örnek vermiş ve örnek artık şekilli. Diyor ki bu şekle göre açı ölçülerine göre x'in kaç derece olduğunu bulalım. Şimdi bakın şekle bakıyoruz ama iç açıları var. Dış açıyla alakalı hiçbir şey yok ama bana da diyor ki dış açısını bulacaksın. Nasıl bulacağız? Önce iç açılardan hareket etmemiz lazım. Ama kaç tane iç açıyı biliyorum ben? bir, iki, üç tane iç açıyı biliyorum. Ama aslında bu bir beşgen. Nereden bu karara vardık? Bakın köşelerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu beş kenarlı olduğu için beşgendir arkadaşlar. O halde şimdi ben beşgenin iç açılarını nasıl bulacağım? Hemen bu formülden. N eksi iki çarpı yüz seksen. Dedim ki beş kenarlı, yani n eşittir beş. beş eksi iki çarpı yüz seksen diyoruz. beşten iki çıkarsa üç çarpı yüz seksen. O da neye eşitti arkadaşlar? beş yüz kırk dereceye eşitti. Yani bana diyor ki buradaki iç açılarımın ölçüleri toplamı beş yüz kırk olsun. E nasıl yapacağız? Şimdi önce şuranın bir iç açısını bulalım. E burası bakın doğru açı olduğu için yüz seksen dereceye tamamlaması gerekiyor arkadaşlar. O halde yüz seksenden elli altıyı çıkartırsam ben <clears throat> yüz yirmi dört derece olarak buluyorum. O halde burası neymiş? yüz yirmi dört dereceymiş. E o zaman ben dört tane açımı biliyor muyum? Burayı bilmiyorum. Buraya da soru işareti desem ben. O zaman toplayayım. İç açıları toplamını biliyorum. yetmiş artı yüz, burası yüz yirmi dört artı yüz yirmi artı soru işareti dedim, bilmiyorum. Neye eşit? İç açıları toplamı beş yüz kırka eşit. E toplayalım. yüz ile yetmişi topladık. yüz yetmiş, e, yüz yirmi ile toplayalım. iki yüz doksan, iki yüz doksan ile yüz yirmi dördü artı soru işareti eşittir beş yüz kırk dedik. iki yüz doksan ile yüz yirmi dördü toplarsak dört yüz on dört artı soru işareti eşittir beş yüz kırk dedik. Soru işaretini bulabilmek için dört yüz on dördü karşı tarafa atarsam ben beş yüz kırktan dört yüz on dördü çıkarmam gerekiyor. Onu da hemen çıkaralım. yüz yirmi altı dereceymiş arkadaşlar. Yani benim soru işareti diye belirttiğim yer yüz yirmi altı dereceymiş. Dediğim gibi burası da ben bulduğum için direkt yüz yirmi altı diye yazıyorum. Dedim ki burası doğru açı, birbirini yüz seksen dereceye tamamlaması gerekiyor. O halde x artı yüz yirmi altı eşittir yüz seksen derecedir diyeceğim. yüz yirmi altıyı karşı tarafa atarsam yüz seksen eksi yüz yirmi altı dedik arkadaşlar. Sonucu yazalım. elli dört dereceymiş benim x'im. O halde zaten benden x'i soruyordu. X eşittir elli dört derece olarak bulduk.
Şimdi arkadaşlar diğer örneğimize bakalım. Ee, bana bir beşgen verilmiş bakın. bir, iki, üç, dört, beş kenarım var, beşgenim var. Diyor ki beşgen var elimde. Şimdi A B C açısının ölçüsü C D F üçgenin açısının ölçüsüne eşit. O da aynı şekilde F D E'nin açısına eşittir diyor. Yani bu ne demek? A B C, A B C yani bu açı C D F ne demek? C D F şu açıya eşit. Bu da F D E açısına eşit. Yani F D E olan açı şu açıya eşittir diyor. Yani bunların eşitliği demek hepsine aynı sayıyı verebilirim demek. Buna x dediyse zaten buna da x diyelim. Buna da x diyelim. Diyor ki bu beşgen, beşgenin iç açıları toplamı neydi? Hemen yazalım yine formülümüzden. N eksi iki çarpı yüz seksen demiştim. beş kenarlı olduğu için n kenar sayımızdı. beşten iki çıktı. üç. üç çarpı yüz seksenden beş yüz kırk derece olduğunu ben biliyorum. E ne yapalım o zaman? Bunların iç açıları ölçülerini toplayalım. yüz elli derece artı yüz otuz derece artı üç tane x'im var. üç x diyelim. Artı bir de yüz onum var. yüz on eşittir beş yüz kırk diyorum. E şimdi ne yapalım? Toplama işlemimizi yapalım. yüz elli ile yüz otuzu toplarsam iki yüz seksen, iki yüz seksen ile yüz onu toplarsam üç yüz doksan. üç yüz doksan artı üç x eşittir beş yüz kırk dedik. üç yüz doksanı karşı tarafa atarsam ben üç x eşittir beş yüz kırktan üç yüz doksan çıkarsa yüz elli dedik. X'in katsayısı üç olduğu için her tarafı üçe böldüm. X eşittir elli derece diye buldum. Yani benim x'im elli dereceymiş. Bunların hepsi elli derece eşit. Yani soruda bana sorduğu x'im eşittir elli derece olarak bulduk arkadaşlar. Şimdi bir örneğimiz daha var. Bakın burada biraz daha kenar sayısı fazla gibi. Sayalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altıgen. Yani bunun iç açıları ölçüleri toplamını hemen buluyoruz. N eksi iki çarpı yüz seksenden dedik ki altı eksi ikiden dört çarpı yüz seksen yani yedi yüz yirmi dereceye eşit. E o nasıl bulacağım ben şimdi? X'i soruyor. X bir iç açısı. O zaman iç açıları toplamını bulmam lazım. Nasıl bulacağım? Şimdi dediğim gibi burası yine doğru açı olduğu için yüz seksen dereceyi tamamlaması gerekiyor arkadaşlar. yetmiş olduğu için iç açısı yüz on kaldı. Aynı şekilde otuz iki dereceyi yüz seksen dereceye tamamlayan açıyı bulmam gerektiği için yüz seksenden otuz ikiyi çıkarırsam ben yüz kırk sekiz derece diye bulurum. Yine aynı şekilde altmış dereceyi tamamlayan doğru açıyı bulmam için yüz seksenden altmışı çıkardım. yüz yirmi diye buldum arkadaşlar. O zaman bakın tüm iç açılarını buldum. Bir tek x kaldı. E yazalım o zaman. yüz kırk sekiz Artı yüz on dedim. Artı bir yüz on daha var. Artı doksan üç derece artı yüz yirmi. Bir de x'imiz var. Artı x, bu da neye eşit? İç açıları ölçüleri toplamı yani yedi yüz yirmiye eşit arkadaşlar. Şimdi bunu toplayacak olursak önce yüz on ile yüz onu topladık. iki yüz yirmi yani yüz kırk sekiz artı iki yüz yirmi artı yüz yirmi ile doksan üçü toplarsak iki yüz on üç oluyor. Artı x eşittir yedi yüz yirmi dedik. E ben bu üç sayıyı toplarsam sekiz dedik. E, iki, dört, beş, beş yüz seksen bir artı x eşittir yedi yüz yirmi dedik. X yedi yüz yirmi eksi beş yüz seksen bir dersek sonucu ne buluruz? X'im benim yüz otuz dokuz dereceymiş arkadaşlar. Şimdi düzgün çokgen neymiş? Bakalım, diyor ki düzgün çokgen kenar uzunlukları ve iç açılarının aynı zamanda dış açıları da olabilir. Ölçüleri eşit olan çokgenlere ben düzgün çokgen diyormuşum. Yani düzgün çokgen deyince şunu anlayacağız. Kenar uzunlukları ve iç açıları eşit olan da olabilir ya da kenar uzunlukları veya dış ölçüleri eşit olanlar da olabilir. Ben bunlara düzgün çokgen diyormuşum. Diyor ki en kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri birbirlerine eşit ve dış açılarının ölçüleri de eşit olduğundan şimdi iç aç-, bir iç açısının ölçüsünü nasıl bulacağım? Bir dış açısının ölçüsünü nasıl bulacağım? Bakalım. Diyor ki dediğim gibi n kenar sayısıydı. Normalde çokgenlerde işlem yaparken n eksi iki çarpı yüz seksenden buluyordum. Ama burada düzgün çokgen olduğu için buna paydasına bölü n diyorum. Yani kenar sayısına bölüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir dış açısının ölçüsü diyor. Dış açısının ölçüsü az önceki anlattıklarımda üç yüz altmış dereceye eşitti. Şimdi de kenar sayısına bölüyorum. üç yüz altmış bölü n'den bir dış açısının ölçüsünü buluyorum. Hemen bakalım. Örneğimizde diyor ki bir dış açısının ölçüsü otuz derece olan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulalım. Şimdi bana diyor ki dış ölçüsünün açısının ölçüsünü vermiş ama kenar sayısını soruyor. Nasıl yapacağım? Ben dış açısını buna eşitlersem bulabilir miyim? Yani şu üç yüz altmış bölü n eşittir neymiş? otuz dereceymiş arkadaşlar. Şimdi e ne yapacağım o zaman? Ben burada içten dışlar çarpımı yaparak n sayısının neye eşit olduğunu bulabilirim. O halde üç yüz altmış derece eşittir otuz derece çarpı n'dir. E her tarafı otuz dereceye bölersem üç yüz altmış bölü otuz eşittir n'dir. O zaman n buradan on ikiymiş. Yani aslında ben on iki kenarlı bir çokgen olduğunu bu şekilde bulabilirim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda dörtgenlere geçeceğim. Çokgenler kısmı bu kadardı. Görüşmek üzere.